Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok nefis, mükemmel bir tarifle karşınızdayım. Çikolatalı çatlak kurabiye yapıyoruz. Görüntüsüyle, dokusuyla hayran kalacağınız ve müptelası olacağınız bir kurabiye. Fazla lafı uzatmadan isterseniz hemen yapılışına geçelim. Yapılışı için önce benmari usulü çikolatamı eritiyorum. yüz gram kadar çikolatam var. O erirken hemen hamurunu yapıyorum. altmış gram yumuşak tereyağının üzerine yarım su bardağı esmer şekerimi ekliyorum ve güzelce çırpıyorum. Bu arada malzemeleri altta açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Detaylı bir şekilde yazacağım. Eğer esmer şekeriniz yoksa normal beyaz şeker de kullanabilirsiniz. Şimdi sütümü, yumurtamı ekleyerek tekrar çırpmaya devam ediyorum. Güzelce çırpalım. Çırptıktan sonra erimiş olan çikolatamızı, ben bitter çikolata kullandım. İsterseniz sütlü de kullanabilirsiniz. Erimiş olan bitter çikolatamı karışıma ilave edelim. Ve çırpmaya devam edelim. İyice karıştırdıktan, çırptıktan sonra kuru malzemelerimi ekliyorum. Unumu, kakaomu, bir paket vanilyamı, bir paket kabartma tozunu hepsini eleyerek hamurumuza yedirelim. Ve tekrar çırpalım. Çırptıktan sonra bir spatula yardımıyla kenarda kalanları hamurumuza dahil edelim. Kıvamı görüyorsunuz, koyu bir kek kıvamında. iki yemek, iki tatlı kaşığı kadar da fındık, kavrulmuş fındık ekledim. Arzu ederseniz siz de ekleyebilirsiniz. Kıvamı bu şekilde videoda gördüğünüz gibi ve kapağını kapatalım. Buzdolabında hamurumuz sertleşene kadar bekletelim. Hamurumuz sertleşti. Bir yemek kaşığıyla ceviz büyüklüğünde parçalar alalım ve bolca pudra şekerine bulayalım. Eldiven evde kalmadığı için elimle yapmak zorunda kaldım ama eldiveniniz varsa eldivenle yapabilirsiniz. Hamurumuzla çok elimizle oynamayalım çünkü elimizin sıcaklığıyla hamurumuz tekrar cıvıklaşacaktır. O yüzden hemen bir parça büyüklüğünde alıp pudra şekerini bulayarak daha çabuk toparlayabilirsiniz hamurunuzu.
Hamurumuz bitene kadar bu işlemi gerçekleştirelim. Evet, bütün kurabiyelerimizi yaptık. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık on beş dakikada pişireceğiz kurabiyelerimizi. Gördüğünüz gibi çok güzel çatladılar. on beş yirmi dakika arası yeterlidir. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Kurabiyelerimi fırından çıkarttım. İlk sıcaklığının çıkmasını bekliyorum. Ondan sonra servis tabağımıza alalım. Gerçekten çok lezzetli bir kurabiye oluyor ve gördüğünüz gibi çok basit, pratik bir tarif. Şimdi iç dokusunu da göstermek istiyorum. Şöyle içinin dokusu da bu şekilde. Mutlaka deneyin tarifimi. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.